Arkadaşlar ben Kerim.
Dur.
Bugün sizlerle beraber MasterCraft'ta 2021 sürümünü oynuyoruz.
Ya daha 8 Mart'ta çıkmış benim kanalım. 2 gün.
Kaçın! Ver bakayım. Değişiklikler.
Tahta falan değişmiş.
Birazcık oynatma yapmışlar.
Eltra.
Ya da aynı mı?
Katman kayası.
Katman kayasında bir değişiklik yok. Direkt üstüne giymiş atı.
Başka ne değişiklik o ki? Elmas blok. Elmas blok garipti.
Yukarıda. Yok kanka.
Değişmiş.
Çok açık ya.
Eski bu.
Çok güzel.
Değişmiş işte. 2020 sürümünde ortasında kara vardı.
Yok.
Hay ben bunun tipini sik.
Ya bu tipi çok... Bu tipi kimse versin.
Şimdi o tipi yapacağım. Hazır mısınız?
<laughs> Tamam. Yap. Ya bu ne?
A portal. Kuvars.
Gel. Ya siktir nasıl gelebiliyor ki?
Adam seni sikebilirim.
Tuşları değiştirmişler.
Aa, küçük önce.
Benim ne yapıyorsun?
Şu an portal yapıyor.
Çirkin bir tip yapıyorum.
Ne mi?
<laughs> Ne yapıyorum?
Hayır değil. Lan neden?
Slender'ın serisine başlamamızı istiyorsanız 10.000 like bekliyoruz.
İyi kitap. Yok. Kitaplar.
Like atmasanız da yok götüme bakacağım dersiniz. Benim götüme yani.
Falcı Piper'da da öyle.
Ha?
Falcı Piper.
O ne?
Eklendi ya.
Piper'ın yeni skin'i. Piper'ın yeni skin'i.
Bak. Bak bu sinek.
<laughs>
Ulan.
Dur bakalım F5'e geçelim. Bu ne lan?
Aa!
Aa, gelişimler var.
Aa!
Otur başlık mı?
Bunu biliyoruz zaten. Bu çıkış.
Bu arada çok güzel olmuş. Bu ne lan? Türkçe var mı lan? Yok. Yine Türkçemiz yok. Ama bu arada 1.8'deki karakterlerin yarısı buraya gelmiş.
Aa ben şu karakteri oynadım hep.
Aa, seni hep öldürüp durardık. Ne oldu kardeşim? Hadi neresinden? Hadi niye konuş kardeşim ya?
Bunlarda bir şey mi var?
Pelerin oğlum onun adı.
Güzel pelerin mi?
Oo, bu ne lan?
Kanka buraya yeni geldi. Ya çirkin ya.
Çok çirkin.
May My World.
Boş gelmesene.
Bu kadar Friends yazıyor odaya girdiğimizde.
Ama
Öleceğiz.
Play diyor, bir şeyler diyor ama.
Bu videonun devamı.
3 like.
4 like. Onunla sizin yarısı bana. Bir tane ben.
6 like.
Neyse zaten.
6 gelmez de.
Ben 6'yı severim.
Ben sizden korku oyunu çekersem izlerler biraz.
Bilmem oğlum, benimkiler az izlendi.
Benimle izlenmez. Adam gibi, adam gibi çekeceğim. Adam. Yani salak etmeyeceğim aslında.
Ne küfür de edeceksin. Ben ettim.
Bismillah. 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 100 kere bismillah demem lazım Slender'ın oynarsa. Bismillah, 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 bismillah.
O kadar de.
O kadar derse.
Bismillah, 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 bismillah. Bismillah.
6.
Allah Allah, sonra ben 1 yaşındaki zaman başladım bunlara. Bor madenini bile 1 yaşında öğrendim. Şaka şaka.
Burma demiş.
Bor madenini geçen yıllarda öğrendim.
Bu hangisi?
Başka. Yeni bölümde.
Friends kısmı gelmiş. Normal Minecraft olduğu gibi.
Oo.
Ben.
Oyuncu.
The Flat'a bakalım.
Direkt oyuna bir de oyuncu kısmı gelmiş değil mi? Yoksa normalde direkt otomatik öne geliyordu değil mi?
Ya envanter saçma sapan şeyleri veriyor.
Bir şey diyeceğim. Ben senin odandayken ölüyordum, buraya düştüm be. Biliyorsun değil mi? On herhalde 2021 sürümünde yok. Bu arada Master yapımcısı değil. Bu başka Master.
Yeni Master'la.
Başka biri yapmış bunu.
Fake mi?
İrem bu kadar yer yeter.
Ha, bu fan yapımı.
Neresi?
Hiçbir şey.
Ben böyle eşya atıyorum. Kara köpek.
Ben Tokyo'dayken biri bize ben birine dedim.
Ne?
<laughs> Kara köpek mi?
Küfür. Aa. Şey dedim. Küfür, niye küfür ediyorsunuz top oynarken dedi. Ben de giderken kes lan amına kodumun oğlu dedim.
Neden?
Yarandı.
Kerim bir şey yapmamış.
Bütün Slender'ın oyunlarını yükleyeceğim arkadaşlar.
Kerim o sana bir şey yapmamış.
Sildik daha demin.
Sen öldün.
Oğlum eski demir kılıç daha güzel.
Bence de.
Zombi at var mıydı?
Yoktu herhalde. Yoktu yani. Bu arada arkadaşlar bu fan yapımı Google'da yok.
Ata binemiyoruz bu. Dur bakalım, normal bir ata binek. Bu değil, bu değil, bu değil, bu.
Bu şey.
Eşek de eklenmiş ha.
Eşek yoktu zaten. Normal at vardı bile.
Eğer dok.
Bu fan yapımı bu arada. Vastı.
Eğer doksana.
Oğlum bakamıyorum amına. Lan oğlum eğer de Sen amına kaç öldüreceğim ama şerefsizi. Ağzına sıçarım seni. Beni almazsın ha. Oğlum niye kartlar çıkmıyor? Open'e basınca. He ya sonunda ya. Open de.
Niye bakmıyor?
Eşeğime bakın lan, sizden daha yakışıklı. Inviter'da bir şey alabiliyoruz bak, bu normalde yok. Aa yavrum.
Ne ya? Johnny pislik geberirsin inşallah Minecraft'ta.
<laughs>
Minecraft'ta zaten bayağı geberdik. Aslında çok gebermedik. Hardcore serisi çekiyorlar. Laz'ın götü.
Ev bir boku benzemiş.
Beyler evim çok güzel değil mi lan?
O kömür teknolojik bok.
Ah, yatağımı şuraya koyarım. Sistem mi yapsam? 30 levellik masa yapam.
Ben buldum bu arada ilk Mastercraft bunu. Ahmet biliyormuş ama unutmuş, sonra ben buldum. Sonra Ahmet şaşırdı. Siktir lan.
E sen de Anvil'den büyü bastırıldığını bilmiyordun.
Anladın mı? Ha şey.
Aa Kerim boyaymış.
O neymiş bu? Tamam.
63 TL aç.
Fan yapımı oyuna geçelim.
Hı?
63 TL aç.
Fan yapımı oyuna.
Bu fan yapımı değil ki.
Fan yapımı.
Yok gerçek.
Yok, değişiklikler var. Aa bak bura biraz değişik.
Neler geldi? O keskin güç.
Oyunda keskinlik güç var mıydı?
Ya sana ne?
Dur bak.
Başka bir video herhalde bu. Aynısını açtıysam yuh diyeceğim bak.
En iyi tek atarım bak. Bak.
Ay açmışım.
Aa.
Kerim 63 TL aç.
Sokarım bacına. Tam sikeri bela sikecek anamızı kapatın.
Bu videoyu açacağım ki niye küfrediyorsun? Bu videoyu açacağım ki.
Aa doğru. Pislik seni.
Şey, kırılmazlık 4 geldi.
Pislik terörist. Ne yapayım?
Biraz daha bir bas.
Bu ne?
Keskinlik 4 geldi. Geri tepme 2.
Aa! Game Over Türk'ü. Arkadaşlar kanal ismini Game Over Türk'ü mü yapsam?
Simite falan diyor bu. Simite ne ki ya?
Simite mi? Simite kanka yapıyor.
Kaç tane verdiğini de göremiyorum. Kaç tane? İki.
Ama telefon şarjı kaç yine bütün Slender'ları indiriyor. Azıcık da biz oynayak ya be. Canımız sıkıldı.
Lan tamam. Simite looting veriyor. La oğlum aynı büyüyü verip durma lan. Tabi 1.16'da çapayı büyü basabiliyorduk.
Ben buldum onu da.
Basılmıyor çapaya bu sürümün adı.
Ananı sikeyim diyecek şimdi.
Bu oklar eklenmiş herhalde.
<laughs> Evet herhalde ona yok onu bilmiyorum ya.
Bu oklar.
Ondan bahsettim.
Bilmiyorum ki ben de.
Her eklendi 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 eklendi.
Fortune.
Aşağılara bak bakalım bunu. Kitapların olduğu yerin aşağısına.
Lure. Bu Lure niye basılıyor ki? He şu kapı düzeldi mi?
Kılıcı.
He şunu da şu kapıyı düzelttiler.
Demirdi bu değil mi?
He.
Demire benziyordu ve karanlıktı bir şey.
Yukarıdaki şey karanlıktı.
Deri.
Meşe kapısını düzelttiler mi? Düzeltmişler.
Görün şeyi elindeki.
Tamam bu iyiydi.
Hadi bir bas.
Şu Lure ne boksa. Atın abi neye bak?
Kazma. Sanmıyorum.
Basılmıyor oğlum.
Başka şey ol.
Aa kayış eklenmiş isim etiketiyle.
Kayış mı? He. Kayış vardı.
Kayışma.
Kayış yoktu lan.
Neyse kanka unuttuk bayağıdır tartışmayalım.
Olta al.
Dur bakalım be. Ok nerede? Ok burada mıydı lan?
Normal ok buradaydı herhalde.
Havuçlu olta al.
Ya buna da basılmıyor. Sen neye basılıyorsun oğlum?
Ne çıkıyor?
Ya buna basılıyormuş.
Ortaya neymiş o?
Fishing rod.
Aa İngilizcesi oldu. İsmi herhalde değil mi?
Oo balık.
Oo, ama video kaç dakika?
11. Ben kapatıyorum.
Ne yapıyorsun?